Arkadaşlar, Arya ve Arnas'ın kanalına hoş geldiniz.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle harika bir video çekeceğiz. Bugün ne yapıyoruz Arya?
Boyama challenge.
Hayır, bilemedin. Ne yapıyoruz oğlum?
Kuruyoruz.
Evet, kuruyoruz. Ne kuruyoruz? Mutfak kuruyoruz. Arya çok güzel hediye bir mutfak aldı.
Burada sesi var.
Mutfağımızı yapacağız. Evet, acaba neler yapacağız?
Açıyorum.
Hep birlikte görelim.
Açıyorum.
Bunlar tabaklarımız.
Ben şunları açayım önce. Ha, ha, ver ver bana onu verme.
Sen onları aç. Bunları ben koyayım böyle yana.
Ben şunu şöyle yana koyayım.
Bu makinamız.
Ana bunlar ne ya?
Kapağı.
Ocak.
Evet. Arnas'cığım bunları buraya getir aşkım. Bunların içine koy.
Ben, ben
Ayır onları. Ocakların hepsini ayır.
bu ne? Ocak.
<laughs> Birazcık zor bir video olacak ama yapacağız.
Aa, aa açılıyor bu.
Evet, inanamıyoruz. Açılıyor kapağımız.
Ben, ben buna kıyafet koyarım.
Şimdi bunları buraya koyalım. Şimdi bak, karıştırmayın ama benim de aklımı karıştırmayın, tamam mı?
Ne? Tamam.
Güzel bir video olsun. Açıklayıcı bir video olsun. Tamam mı?
Ama bunlar niye o kadar büyük?
Bunlar
Yani.
şöyle koyalım.
Bitti mi ki acaba şey?
Bunu da şöyle koyalım.
Şurada bir tane gelip ben onu açıyorum.
Evet, koy onu da.
Ah. Anne al.
Evet, bu üst. Tamam mı?
Ya bence bunun şurası. Biz, biz bunu şuraya takacağız.
Efendim?
Şuraya.
Evet, oraya takacağız ama bir dakika. İlk önce bir ayarlayalım.
En büyük nokta en altta.
Evet, bu en alt mı acaba? Bakalım.
Ben şuraya açıyorum da.
Evet.
Annem ne yapıyor ya? Ben ayırıyorum. Dur ben git karnı Ama, ama bana yetmedi bu koli.
Evet. Bu da şöyle arkasıymış. Tamam. Şimdi başlıyoruz.
Dur ama ben daha ayırmadım ki.
Bekle. Tamam aşkım, sen ayır. Seninle bir işim yok benim.
Ya niye?
Şimdi ilk önce bir çöpümüzü atalım, şemamızı alalım ve başlayalım.
Kapalı kapalı.
Şimdi üç adet çekil.
Ben ilk en büyüğünü kullanıyorum.
Onu ver.
Şunu mu? İşte.
Bunlar kapı.
Yumurta mı?
Efendim?
Yumurta.
Çok zor gibi. Yapabilecek miyiz?
Bence yaparız yaparız.
Yapar mıyız?
Yaparız.
Güveniyor musun annene?
Bir tane de çakıç almamız gerek.
Yok, gerek yok.
Çekiç.
Şimdi şu altı bir bulsaydık aşkım ya.
Nasıl? Ayakla mı yapacağız? Ben ayağımla bunu tekme tekme yaparım.
Dur bir dakika.
Tamam.
E bunlar şeyden değil.
Tamam. Bu en alt.
Bunlar şeyden değil.
Tamam. Bırak. Bırak aşkım.
Bunlar tahta.
Şu tahtaları ver bana.
Ben yaptım.
Evet.
Bak.
Yaptın mı? Ayırdın mı aşkım bana onları?
Ayırdım.
Aferin sana. Şimdi.
Ama şunlar şunun.
Ben... Hı?
Şunlar şunun.
Ben şunun en büyüğünü al alacağım.
Tamam. Dur. Bir dakika bırak kızım. Şimdi şunu şuraya geçiriyoruz Arnas'cığım.
Ama tamam da yıldızlar yıldızlar kalacak mı?
Evet. Bunun şunu ver.
Ucu.
Şunu ver aşkım burada. Onu ver. Hayır, hayır, hayır. Evet, onu ver. Bunu geçir Arnas'cığım.
Ben de geçeceğim.
Yan taraf.
Nerede?
Buraya.
Ben ben de yapacağım.
Buraya. Sana da görev vereceğim. Bekle. Çok görev var burada.
Dur.
Dur, dur anneciğim.
Dur. Ya dur birazcık alta inmesi lazım.
Aşkım bak burada var. Neden geçmiyor?
Geçiyor. Geçiyor. Geç geç.
Evet. Dur.
Sıra şimdi
Dur şimdi.
Nasıl oldu?
Çok güzel oldu.
de ben. Şimdi şu şuraya.
Hayır, bir dakika. İlk önce öyle göstermiyor ama bir dakika.
<laughs>
İlk önce arkasını. Onu bak kırılır anneciğim. Bunu tut. Tut bunu.
Şuraya mı koyayım?
Hı hı. Bırak onu, bırak onu anneciğim. Bunu ver.
Sıra bende. Ama sıra bende.
Evet, bunu da Arya ile beraber yapalım. Böyle alta böyle bak bu şekilde. Evet. Bak burada geçirme yerleri var ya aşkım.
Evet.
Buradan böyle geçiriyoruz.
Bende de var. Aa, bakın. Yıldız.
Evet. Şimdi bırak kızım. Evet arkadaşlar, bu hale getirdim ama gerçekten ben çok zorlandım. Umarım siz zorlanmazsınız yaparken diyeceğim ama zor.
Çünkü çok büyük parçalar var.
Evet, şimdi kapılarını yapacağız.
Tamam kapıları.
Şimdi.
Anne kapılarını biz yapsak.
Dur aşkım, ben yapamıyorum.
Ya anne ama biz proyuz bunda.
Ya da ben beceriksizim yani.
Biz yapabiliriz. Biz bunda proyuz. Evet.
Elin kalır diye korkuyorum oğlum.
Biz yirmi beş saattir uğraşıyoruz.
Dur bir dakika.
Evet. yüz saattir yapıyoruz. on bin gün bunun için yaptık.
Anne kapanıyor.
Burada yer var. Aa dur dur dur, bu girmemiş. Dur aşkım. Aha.
Bu ne kadar büyük bir yer. Aa kapı. Kapı yok. Kapı. Ben hani bunu sağlamlaştırırım. Hadi ben sağlamlaştırayım mı?
Neyi aşkım?
Bunu.
Tamam.
Yaptık herhalde oğlum.
Oldu bak.
Bence oldu.
Bak şöyle açılıyor.
Anne.
Şöyle kapanıyor. Şöyle ama kapanıyor.
Anne.
Efendim kızım.
Şunlar niye?
Aa oğlum bir dakika.
Şunlar yanlarda lazımdı ama yerde
Ben
Tamam, bu da burada. Dur bakayım.
Aa!
Evet, onları boyayacağız. Hangi renge boyayalım? Onu da beraber karar verelim.
Olur. Ama, ama acaba şu, şu ne ya?
Efendim?
Şu yıldızlı olan.
Yıldızlı olan. Hangi renge boyamak istiyorsak o renge. Ama bu buraya küçük geldi. Neden? Bir dakika dur oğlum. Bir dakika. Burada bir sıkıntı var.
Ben sana.
Bak. Dur.
Aa, birazcık anne yüksek altı şöyle.
Hayır, bizimle hiçbir alakası yok. Hiçbir alakası yok bizimle.
Evet biz, biz aldık onlar yaptı.
Bu ürünle alakalı bir sorun.
Sanki biz yapıyoruz. Böyle mi?
Hayır, yetişmiyor ki.
Onlar da ama.
Bu bizimle alakalı bir şey değil. Bunu aldığım firmayla görüşmem gerekecek herhalde.
Evet. Tek kolu yok. Bunu izle izle bitmez bu video. <laughs> İzle izle bitmez. Evet daha çok şey var.
Hayır, bitti.
Hı?
Yaptım. Evet.
Ama ne şuralarda var. Onları da biz yaparız.
Nerede? Hayır, bak bitti. Bu kadar. Bak kapılar oldu ama e, dur bir gösterelim. Bir çekilin aşkım. Kapılar oldu ama bu burada böyle oldu. Neden oldu bilmiyorum. Kapılar normal. Bir çekilir misin aşkım, gösterelim. Evet, kapılarımız oldu. Ama bu burada olmadı ya. Neden olmadı bilmiyorum.
Kapat şunu.
Çünkü yetişmiyor buraya yani. Küçük geldi bu.
Dur ben açayım kıyafetlerimi koyayım.
Kıyafetlerini koyacaksın. Tamam.
At.
Tamam, bir dakika çekil. Şimdi bir dakika aşkım.
Kaçıncıdayız?
Heh, şu altı da yapalım. Bir çık, bir çık belki bunu taktığımızda olur.
Yaptık.
Hayır, onu oraya takacağız. İş var mı orada? Ha. Belki takabilirim.
Sıra şu. Bak. Dur onu yaptık mı?
Hı.
Şimdi biz yedi, yedi, yedide olabiliriz.
Müsaade eder misin bir dakika?
Aa, ta, ama, ama bu neden tam olmadı ya?
Olmuyor. Yani bu bizimle alakalı bir şey değil. Tamam, müsaade et.
Firmayla görüşürüz.
Evet.
Anne ben, ben, ben nasıl?
Çok güzel yaptık bence. Buraya kadar iyi gittik.
Kaçıncıdayız?
Şimdi yedi. Bunu yaptık. Bunu yapacağız şimdi. Gel bakalım.
Evet, bakalım parçacık.
Anne onu ben yapsam ben.
Dur oğlum. Bir dakika, bu buranın.
Ben parçacığı ben sana vereceğim.
Tamam. Dur bakalım hangisiymiş.
Şu şöyle.
Oo.
Hayır.
Öyle değil mi?
Evet öyle öyle doğru.
Şöyle. Aa bakın.
Abin gibi tak.
İlk defa birisini doğru yaptım.
Aferin.
Hemencik yaptım onu.
Ben de doğru yaptım.
Çünkü başka yer yok ki.
Hı hı.
Böyle, böyle, böyle zaten takılmıyor.
Bunların ikisi de aynı.
Böyle.
Bakayım şuna. Mecbur şuraya da bir şey takacağım.
Aa ver. Anne ben takarım.
Dur bakalım hangisi ama bir dakika. Ne taraf öne gelecek ona bakalım. O arka tarafa bak. Çıkart bunu aşkım. Şöyle orta tarafa tak bunu. Bunu ortaya tak. Orta tarafa, orta tarafa.
O bunu o zaman alta takacağız.
Tamam.
Evet.
O, onun bir tane daha var.
Evet. Bunu da üst tarafa, yine bu arka tarafa gelsin.
En üstte.
Hop anne.
Allah.
Tamam, bir şey olmaz, çıkıyor. Takarız.
Allah Allah. Allah. Yandık Allah.
Anacığım sen oradan takabilecek misin?
Takalım. Şöyle.
Evet biz yine <laughs>
Böyle.
ya bu marangozluk çok zor iş.
Ben, ben bunu...
Gerçekten saygıyla eğiliyorum önünüzde.
Üç kişi yapamıyoruz.
Üç kişi yapamıyorsa on kişi yapar bunu ancak.
Aşkım aslında kolay bir şey ama biz yapamıyoruz. Biz beceriksiziz.
Hayır.
Evet sen buradan şeyleri tak, mandalları tak.
Mama.
Kilitleri. Kilitleri tak.
Kilitleri. Ben de.
Kilitli.
Kilitlerimizi takıyoruz. Evet.
Böyle. Hayır. Bak şuralara. Şuralara. Kilidi. Anne bunlar yetmiyor mu kilitler?
Var çok kilit var orada. Şimdi şuraya geldik.
Ben de diyorum ki bunlar ne? Kilit.
Burayı da yanlış yapmış olabiliriz.
Nereye?
<clears throat> Ama yo, doğru yaptık.
Evet. Ama da değil.
Anne. Bak.
Aa şimdi şundayız.
Aşkım yanlış yapmışız. Çıkar. <laughs>
Neyse Adar anne ben oraya zincir koyuyorum.
Kilidi çıkar. Kilidi çıkart aşkım.
Ben çıkarttım kilitleri.
Yandık Allah.
Ama gerçekten e, bu satıcılara özellikle bunu bildirmek istiyorum bu videoyla. Asla şema normal bir şema değil.
Duysunlar.
Yani numaralandırılmış, bunlar numaralı değil. Yani biz kafamıza göre yapıyoruz, bozuyoruz yani asla. Yani şema bu. Şu an çok sinirlendim.
Kilitimiz nerede?
Gerçekten sinirlendim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu bizim beceriksizliğimizle alakalı değil. Bir şema vermişsin mi burada bir numaralandırma yaparsın. Aa yok ya, numaralandırma yok. Bunu nereye yapacağız şimdi?
Cam cam. Anne onlar oraya değil.
Ters takmışız bunu oğlum.
Altı altı.
Hadi oğlum.
Anne.
Evet. Ben şimdi zincirliyorum. Zincirleyeyim mi? Anne ben takarım. Anne ben takayım.
Tak oğlum. Şurayı ben takayım anne.
Ana. Ana.
Dur oğlum.
Hadi gel çok güzel oldu.
Dur bir dakika.
Hadi sonra. Ha, oradan çıkabilirim.
Şimdi üstü getir oğlum, üstünü takalım.
Ana ben kaçayım hemen.
Hangi üstü? Hangi üstü?
Şuradan şuraya çıkayım.
Ben, ben takacağım.
Ben, ben de takacağım. Ben de bu sefer alt.
Oradan sen tut oğlum, buradan ben tutayım.
Alt, alta
Dur bir dakika.
Ne?
geçelim. Alta geçelim. Ya bu nasıl bir şey ya? Olmuyor.
Bir dakika durur musun?
Sıla sıla.
Kızım elin kalır diye korkuyorum, bir dakika.
Marangoz.
Oğlum bak şurada deliğe gelmek zorunda.
Hadi.
Ha.
İyice. Hadi.
Anne dur ben ben şimdi
Ben buradan çıkayım.
Dur kızım dur. Bir dakika, burada bir şey var.
sağlamlaştırayım.
Bir dakika oğlum, bir dakika, sağlamlaştırma ilk önce, ben buradan takmam lazım.
Tamam.
Ben nasıl takacağım?
Allah şunu sen de sağlam.
Kızım dur.
Nereye?
Şurayı sen sağlamlaştır. Sağlamlaştırayım mı?
Bir dakika, sağlamlaştırma.
Şimdi. Şimdi yapayım mı?
Şimdi sağlamlaştırma. Bir dakika. Tamam, sağlamlaştır.
Ben buraya sağlammış.
Tamam. Evet, bitirdik galiba.
Hayır.
Ben takayım.
Evet. Dur oğlum, bu sen şeyleri tak.
Neyleri?
Kilitleri takalım.
Hayır anne bitirmedik. Bak. Daha var.
Dur, dur oğlum.
Ben yapayım.
Kırılmasın, elimizde kalmasın, bari bitsin.
Ben yaptım ilk yerini. Yıldızlar.
Çok güzel oldu.
Evet takın.
Ben buraya aç açılıyor mu?
Kilitleri takın aşkım.
Tamam.
Evet.
Kaç tane?
Ee, iki, dört, altı tane.
Oha.
Şunu açıyorum.
Arnas o nasıl bir kelime oğlum?
Dört. Altı. Tamam.
Ben şurada bakalım.
Evet. Şimdi
Takalmıyor ki.
Ben şu ocakları yapıyorum.
sen ocakları yap bakalım.
Ocaklar nereye? Açayım ben musluğumu.
Yapıl yapıl yapıl.
Ben şu an ocakları yıkayıp bir tane yapacağım.
Ya o.
Ocaklar.
Müsaade et.
Şunları ben alayım.
Hepimiz burada.
Bunlar da çok geride.
Ocaklar nereye takılacak?
Olmadı mı? Yardıma ihtiyacın mı var?
Ama açamıyorum ki.
Geleyim mi?
Gel gel. Gel. Şurayı açamadım.
Evet. Tak bakalım.
Tamam.
Evet küçük usta. Buralar?
Tak gel.
Evet. Bunlar da malzemelerimiz.
Ocağı nasıl takacağız?
Efendim?
Ocağı. Ben, ben bunları buraya koydum.
Tamam dur şimdi.
Bunlar benim tabağım olsun. Şimdi bunlar bir yere olsun.
Arnas şimdi burada bir şeyler eksik gibi ama.
Güzel oldu. Ne?
Tamam dur. Dur kızım.
Şeyleri buraya mı açacağım?
Evet. Dur. Bir dakika.
Ha buraya.
Olmuyor mu?
Dur dur ters yapma. Ay ters yapma.
Çok karışık bir şey oldu ya.
Ya nasıl? Tövbe tövbe.
Galiba bunların hepsini boşaltmam.
Böyle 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 ben buldum işi.
Aşkım böyle.
Ya nasıl? Şöyle kapatayım. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Mutfak mutfak Böyle izleyip görmedim.
Allah!
Arnas takmamış mı?
Ha taktın. Ha taktın.
Ay ben şok.
Boşuna yaptık. İyi ki de hepsi parçalanmadı.
Ya birazdan parçalayacağız zaten. Niye bir şeyi parçalamış olabiliriz de yani. Niye olmuyor bizimki ya? Gerçekten neden olmuyor ya? Bu kadar beceriksiz miyiz ya?
Ben şimdi şuraya asayım.
Olmaz. Bir dakika dur. Dur Arnas. Arnas bir dakika. Ay çok.
Lan bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar bunu yaparken bizim kadar zorlanan var mı ya?
Ya yok herhalde.
Bence yok.
Bence de.
Yok. Yok, biz çok beceriksizmişiz, onu anladım.
Ama ben işte değilim. Siz yaptınız.
Ama bakın. Gel bir dakika, bir dakika. Kamera bir gelebilir mi? Gelsin kamera.
Kamera gel.
Bakın bu buraya oturmuyor.
Kamera gel.
Yani bu benle bir alakası yok.
Evet.
Görüyor musun? Bak buraya oturmadı bu. Neden?
Bu devrilecek.
Anneciğim sen zaten var gücünle. Güç denemesi yapıyorsun.
<laughs> Üstünde yumruk atacağım.
Ama bak oturmuyor yani. Ne yaparsan yap oturmuyor bu oraya.
Anne bu oturmuş. Bu oturmuş.
Dur oğlum.
Oturmuş. Bak.
Bir dakika çekil bakayım. Bir çekilin, bir bana müsaade eder misiniz?
Gördün mü? Oturmuş.
Çok zorlandım.
Bunu nasıl atacağız?
Şu an şu an böyle.
Ana bu kaldı. Bunu nasıl atacağız? Çocuk çocuk.
Ne kaldı?
Ha ben böyle açarım.
Ne kaldı ya içinde?
Bizimle mi alakalı ya? Bilemedim şu an. Ama bir şey var.
Elimi
Bir problem var. Buna ben birazdan bakacağım. Çok zorlandım arkadaşlar gerçekten. Mahvoldum.
zorlanırsın, zorlanırsın. O çok zordur.
Çok zor.
Anne, bunu nereye takacağız?
Zor yani. Ay bilmiyorum Arnas, Arya. Neden onu çıkarttın oğlum?
Anne ben çıkartmadım ki.
Hı?
Olduktan sonra. Ya devrildikten sonra işte.
<laughs> Gülmeyeyim gülmeyeyim diyor.
Allah Allah.
Devrildikten.
Bence siz bir daha hiçbir şey birleştirmeyin.
Ya bir yer...
Ailecek beceriksiz.
Çekiyor mu?
Hayır hayır yapacağız da. Nasıl yapacağız? Tamam oğlum olmuş, neden çıkartıyorsun? Anca bu kadar oluyor. Ne yapayım? İdare edin böyle. Tamam Arnas bir dakika.
Dur tabaklarımı.
Şu an tabakları en son yerleştir. Zaten boyayacağız ya. Sen şuralara da şey koy.
Tamam.
Bak bak buralara koymamışsın.
Ha!
Ocak. Ocak.
Ha, boş ver kızım ocağı. Al bakalım şu ocağı tut.
Ne? Anne bu çok uzun değil ki ya. Ben nasıl koyayım ya? Bu kocaman değil. Yani.
Dur tamam.
Anne elini çek. Bak o, ocağı yakıyorum.
Aa ocak. Bunlar
Onları yerleştir. Bunlar Bunlar nereye? He, buraya. Buraya nasıl olsun?
Ver ben yaparım. Ver.
Bir tanesini de.
Anasım sen ocağı yapacaktın ya. Bak öyle yapma, güç denemesi yapmayın. Elimizde kalacak bu. Kimse güç denemesi yapmasın. Takabilir mi?
Ben şu an güç denemesi yapıyorum.
Takıldım.
Arnas bu ocak nerede?
Orada.
Evet arkadaşlar, bence bu kadar yaptığımıza şükür edeceğim.
Bu da bir başarı yani.
Arnas ver.
Orada.
Ne yaptın oğlum?
Orada.
Attın mı?
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Atmadan uçurdum.
<laughs> Canlı ders.
Ben ne bileyim uçurdum.
Şunu da takarsak bizden iyisi yok.
Öğretmenim. on iki yaptım dereceyi.
Dur anneciğim. Yani bir de bunun boyaması var. Değil mi?
Bu kadar da büyük olmasın.
Evet.
Al sağlamlaştırır. Anne şunu sağlamlaştıramıyorum.
Anne şunlar tabak ha. Evet tabak.
Biliyoruz.
Şu anda gerçekten ne olduğunu bilmek istemiyorum hiçbir şeyin. Bir çekil.
Bunlar tabak.
Anne bu. Anne. Şu.
Arnas'cığım sakin olur musun?
Anne taksana bir ya.
Bir dakika.
Anne gelsin ya. Anne talimat.
Evet biz... Arnas şu nerenin ya?
Ne?
Şey, şunu da tak. Arkadaşlar biz malzemeden çaldık gibi. Niye diyeceksiniz? Bizim bayağı bir malzememiz kaldı ya. Yani neden?
Aa şuraları sağlamlaştırayım.
Bunları yapacağım. Sağlamlaştırmayı birazdan yapacağım. Bence oldu ya.
Artık bayıldım.
Güzel oldu. Tamam, idare eder.
Artık bayıldım.
Ha, şuraları da varmış. Bak, ben her yeri göreceğim. Şimdi biraz sonra kontrol edeceğim.
Aa bu sağlamlaştırıyorum.
Hayır. Geldim.
Tamam oğlum, ben onları yapacağım. Babanla yaparız olmalı. Bizim gücümüz yetmiyor.
Heh oldu. Ben iyi ben yaptım.
Arnas, sence nasıl oldu?
Güzel.
Arya sence nasıl oldu? Mutfağını beğendin mi?
Beğendim.
Güzel.
Ben bana yapılışını hiç beğenmedim.
Yapılışını ben de gerçekten beğenmedim. Keşke hazır gelseydi. Çok zorlandık yaparken. Ee, yani bu bizim beceriksizliğimizden de kaynaklanıyor ama şemamızdan da kaynaklanıyor. Bunu gerçekten özellikle söylüyorum. Bu şema, bu şemayla olmaz yani. Olmaz, net. <laughs> Çok sinirliyim, yapamadım çünkü.
Kamerayı birazdan kapatacağım yapamazsak.
Tamam. Anacığım tamam. Hadi.
Dur.
Ne diyoruz şimdi arkadaşlara?
Allah.
Veda edelim.
Hayır ama daha bitmedi.
Bitti biz.
Sağlamlaştırma.
Tamam, sağlamlaştırmayı da videodan sonra tekrar yapacağız. Tamam mı? Hadi görüşürüz diyelim aşkım.
Hmm.
Hadi. Ne diyoruz?
Eğer videomuzu beğendiyseniz bizi takip etmeyi ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Ve altına hangi renk yapalım sizce?
Ben, ben karar veririm.
Bunu da yorumlara yazar, yazarsanız çok seviniriz. Sizi seviyoruz. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Bye bye.